Herkese merhaba arkadaşlar, ben Xonly Emir kanalı sahibi Emir.
Hadi hadi gördüm.
Bugün sizlerle birlikte Yamakura'yla Payday ikide e, soygun yapıyoruz arkadaşlar. Neden video geldiğini söyleyeyim.
Soygun yapacağız da gizli yapamayacağız. Herkes bizi gördü, hadi hadi doğru.
Aynen, gizli yapamayacağız. E,
Zaten yetmiş beş x oyun. Hadi gir gir.
aynen. Neden video atmadığımı söylerseniz bilgisayar virüs girdi, hala var. Yapacak bir şey yok beyler. Neyse tamam.
Ne virüsü abi?
Eyle.
Bana niye anlatmadın?
Yo, ne olacak ya? İşte bilgisayarımda virüs girdi. O yüzden fazla video atamıyorum.
Ne virüsü ya?
E, bu arada
Şu paraları topla.
Şey, bu arada Outlast videosu çekeceğiz.
Devamı için. Ne videosu?
Outlast. Yani yükleyeceğim.
Var mı?
Outlast videosu çekeceğim bu arada arkadaşlar, size söyleyeyim yani, bilin.
İki çek, iki. İki daha iyi.
Tamam.
Biraz korkutalım.
İkisi, hayır bir ikisini çekeceğim. Bu arada ben bir ilk başta tamam.
İki çek bak. İkinin hikayesi daha iyi.
Ee, arkadaşlar bu videoya on like gelirse devamı gelecek.
on beş.
Tamam, on beş like gelirse devamı gelecek.
on beş olsun. on beş atarsınız ya.
Tamam. Tamam. Siz de birlikte, e, siz de bizle birlikte e, Payday oynamak istiyorsanız e, Discord sunucu, aynen Discord sunucumuza gelin.
Kanala abone olun. Abi <laughs> Discord'u boş ver.
Sizlerle birlikte Payday videosu da çekeriz.
Kanala abone olun yeter.
Aynen, kanala abone olun, bir de e, Discord sunucumuza gelin. Oradan e, Koray ile birlikte ve benle birlikte Payday oynayabilirsiniz. Allah belanı.
Evet.
Yanlışlıkla sivil öldürdüm. üç bin dolarımız herkesten kesildi.
Emir'i ben başlattım. Ee,
Kanka benim altıncı hislerim kuvvetli.
benim kırk altıncı hislerim daha kuvvetli ama.
<laughs> Ya of.
Oğlum ya. Senin Discord'unu çökertmeye geleceğiz Emir. otuz like gelirse.
Bu arada
Atmayın. Araba nerede ya?
e, neydi ya? Bu arada dört yüz abone oluyoruz. Valla çok güzel oldu. Sanırım Lucy iki videomuz sayesinde böyle oldu.
Ben ben yan hesabımda üç yüz doksan dokuzuncu abone oldum.
Şöyle bomba atayım.
Belki de şu an dört yüz olmuştur lan.
Aynen, belki şu an olmuştur. İşte dört yüz abone olduk sanırsam.
Olmuş olabilir ha. Tamam, dört yüz abone özel video olsun bu. <laughs> dört yüz olmuştur.
Herkese teşekkür ediyorum dört yüz abone yaptığınız için beni. Yani pek söyleyecek bir şey yok. O yüzden ben de e, laf olsun diye bir şeyler demeye çalışıyorum da. Bak şimdi şöyle şuraya bir bomba attım gibi adamlar bak nasıl patlayacaklar. Uf, bak hepsi böyle bayılıyor, bir şeyler oluyor. Bu soygun zaten kolay. Bak ben şöyle yapayım. Şunları bir alayım. Bak adamlar böyle düştü. Beyni bir tane vurdu.
Geldi mi lan araba?
Allah cezanı vermesin. Polisler ne yaptı şimdi?
Dur ben seni kaldıracağım.
Hayır düştüm ben ya. Ne ara düştüm, dur. Ben şu G'ye basayım.
Çok fazla gaza gelip dışarı çıkma. Hard modda oynuyoruz.
Aynen.
Normaldeki gibi öyle elini kolunu sallayamıyorsun.
Ha aynen, ben de diyorum neden bu kadar kolay ölüyorum.
Kaçış arabası geldi. Taşımaya başlayalım istersen.
Tamam. Bu kolay bir görev zaten arkadaşlar. Öylesine bir video gelmediği için çektim. Nasılsınız, iyi misiniz chat?
<laughs> Chat, chat ne diyor bu?
Ee, değil abi ya da Twitch'ten yayın yapacağım. İnşallah yani. Şu anda aklımda öyle bir fikir var. Ama üşendiğim için fazla yapamıyorum. Yapacağız inşallah.
Valorant olsun diyenler bir yaz, bir yazsın, P D iki olsun diyenler iki yazsın.
Aynen. DİSCORD sunucumuzda şunun şeyi var. Şimdi Outlast isteyenler oraya bir anket koyuyorum. Outlast istiyorsanız Outlast mı Va- e, Valorant mı? Şimdi oraya koyacağım. Hangisini en çok istenirse o videoyu çekeceğim. Outlast diyecekler bence.
Ben Outlast oynadım bu arada. İkiyi ben oynadım.
Bayağı korkunç ama.
Abi Marta diye bir kadın var oyunda yani. Yok abi oynanmaz. <laughs> Çok kötü.
Aşırı korkunç değil mi?
Abi ben oynayamadım yani. Elim ayağım titriyor yani. Özellikle bir yer var.
Şöyle bir tane Azrail şeyi var değil mi?
Kanlı küvete giriyorsun lan yaratıktan saklanmak için.
Azrail şeyli bir tane kadın var.
Aynen işte o Marta adı. Bak kan, kanlı küvete giriyorsun lan yaratıktan saklanmak için.
Çok korkunç değil mi?
Mide bulandırıcı bayağı.
Aynen yani kanlı dahşetli.
Hadi hadi. Çok az kaldı.
Ee, bu arada artık videolarda sövüş olacak, küfür olacak yani. Yani fazla olmayacak ama aynen fazla küfür olmayacak ama yani adabına göre küfür olacak mesela, öyle diyeyim size.
Aynen sövüş videoları da gelecek.
Çünkü kibar olanı izlemiyorlar.
Ha tamam. Sövüş videoları gelecek arkadaşlar.
YouTube'da kibar olanı izlemiyorlar aga.
Biz küfür etmeyiz arkadaşlar.
Aynen biz küfür etmeyezdik de kimse izlemediği için millet küfür yani eğlenceli izliyorlar. Millet eğlenceli adamı izliyorlar. Yani küfür, yani Enes Batur gibi küfür esprileri olacak ama aşırı olmayacak da orta derece bir küfür olacak.
Küfür esprileri yapacağız. Bak küfür edeceğiz, Enes Batur'u etiketleyeceğiz sonra.
Aynen, nasıl iyi sövebilmiş miyiz Enes abi diyeceğiz.
<laughs> Biz bu arada kaçalım mı? Neyse birazcık dolanalım bari, video uzasın.
Aynen, video uzun olsun. Yoksa direkt kaçabiliyoruz değil mi?
Parası on dakika açsın. <laughs> Yok yok. Abi ekmek parası on dakika açsın neyse beş dakika beklemeyelim Allah gel.
Aynen ya, bir on dakika video olsun. Bu arada dört bin saat tamamladık.
Kaçalım.
bin abone olmamıza az, bin abone olmamıza altı yüz abone kaldı.
Bunu bir daha, bir daha yapalım mı ya da? Yok.
O zaten o yüzden video atacağım. Bol bol videolar gelecek artık. Ee, çok yani dört bin saate geçtik. Bu arada kazandığım parayı size söylüyorum DİSCORD sunucumuzdan. Video olarak atarsam öyle olmuyor.
on beş kuruş.
Aynen. Yani aylık bir ne kadar kazandığımı size at-, e, göstereceğim arkadaşlar. Ama bir altı yüz abone gelmesi lazım. altı yüz abone gelirse.
Bir altı yüz abone yapalım.
Bu arada karantinada sıkılıyorsanız ve izleyecek film bulamıyorsanız Lucy iki videomuz var. Onu izlerseniz gayet güzel bir film. otuz K izlendi şu anda.
Ben izlemedim ama iyi olduğunu biliyorum.
Aynen. O bile bak, o bile izlemeye değerli, iyi olduğunu biliyor Koraycık. Bu arada Koray Xonly Koray diye bir YouTube kanalı açtık.
Evet biliyorum. Hayır.
D-Text. <laughs> Benim kanalımın adı D-Text.
Aynen aynen D-Tex'te onun Koray'ın kanalında aşağıda bulabilirsiniz.
Linkini koyarsın değil mi artık?
Aynen.
<laughs> Bu arada ben silah yerine bıçağı tutuyorum.
Linkini koy. DİSCORD sunucumuzdan e, bana mesaj yazabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı da iyi. Mesela hatta Koray benim bir takipçim mesela, şöyle diyeyim size.
Evet.
Lost diye bir takipçim yedi ay sekiz ay önce falan.
Oha lan, sekiz ay önce falan.
Aynen, sekiz ay önce mesaj yazmıştı kardeş.
Discord sunucusuna geç geldim ama neyse hadi kaçalım.
Aynen, DİSCORD sunucusu. Aha, tamamladık. Neyse, daha fazla Valorant mı yoksa e, Outlast mı yoksa böyle Payday mi, hepsinden çekeceğiz de önce hangisini çekmemizi istiyorsanız yaparız. E, kapatıyoruz, bekle bakalım ne alacağım ben şimdi, dur.
Evet.
Bakayım bir.
E, o, ikimiz de ortadan seçtik.
Oo. Bakalım X P mi?
X P çıktı sana.
Tamam.
dört bin. Yani yani.
X P çıktı. Neyse, videoyu kapatalım. Koray. Hadi bir bay bay de.
Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, iyi günler.